Yaşanan felaketi hep birlikte görmek üzere toplandık. Şuna dönsün. Bunun bir tek yolu var. Bunun tek yolu bilime inanmak.
Bugün insanlarımızın, vatandaşlarımızın aşılarının tamamlanmaması ama bir yandan Libya'ya 150 bin doz aşı hibe etmemiz izaha muhtaç bir durum. Buradan kamu otoritesine bir kez daha seslenmek istiyoruz. Lütfen mücadeleyi şeffaflıkla, lütfen mücadeleyi akıl ve bilimle, lütfen mücadeleyi hep birlikte yapalım. Artık can kaybına tahammülümüz yok.
Emek Partisi'nden arkadaşlar da aramızdalar. Hoş geldiniz diyoruz. Güç verdiler.
Sağlık Bakanlığı'nı önlemlerini alması gerektiği konusunda
Ülkemizin üstündeki bu karanlığı da yırtıp atacağız. Herkese
Bağımsız bilimsel çalışmaların engellediği şartlarda sınırlı sayıda da olsa sosyal haklarımızın korunması, temel gıda, su, ısınma, barınma, temizlik ihtiyatı, bulaşı önlememiz için ekonomik destek zamanında aşılama.
Bu meydanda yaşadıklarımız aslında Sağlık Bakanı'nın 14 aydır salgın
400 arkadaşımız öldü, 400 arkadaşımız, 100 bin vatandaş öldü. Neyi engelliyorsunuz?
Tramvayı devam etti.
Acıları yüreğimizde, anıları her daim yanı başımızda, ışıklar içinde uyusunlar.